Yok.
Info yok diyorum. Engelle. Şu an aim'im çok güzel lan maşallah. Ah, ah! Kanka bir dakika.
Ne oluyor kanka?
Elim kasanın altına sokuldu ve sıkıştım kanka. Canım yandı.
Onu nasıl becerdin oğlum?
Kanka bak. İlla bekle, telefondan geliyorum ya.
A F K'ymış hızlı olan alır.
A F K mı?
B'de nasıl A F K alır?
Adam Ülküyor.
Ogi koş. Ogi koş. Ogi koş.
B'de A F K diyor oğlum, nereye gidiyor?
Ogi koş. Koş koş koş.
Yalan oğlum, yalan, inanmayın.
Dink.
Bu Ömer'in niye ismi yok?
Bilmiyorum ki.
Türk çünkü.
Ya ismi Kürdistan. Hayır.
Hüseyin M P yedi ile Osmanlı Gazi.
Allah'ım kör ettim.
O neydi lan?
Ne oluyor kanka Osmanlı?
Yine yeni short.
Ogi sendeyiz hadi aslanım. Benim silahımla.
P S yedi bir tane.
Hile. Bak ben sana ne dedim? Bir abi hile.
Öyle bir <laughs> hep ya.
<laughs>
Ben, ben hayatımda öyle bir pik yemedim öyle bir.
Evet aynısını ben yedim bak. Adama sıktım sıktım. Bir tane kill aldım.
Ha ya.
Tüm emeğimle tek attı.
Bomba buradaymış ya, ben nereye gidiyorum?
A'da A'da.
Bu piç hala short.
Long geldi.
Galiba long.
Ya,
Ananın ama herifler.
on on üç.
a- adam, adam galiba var.
Ses çok iyiydi lan. Bom diye ses geldi.
Bomba kimde?
Telefon düştü. Kanka telefon düştü bir dakika.
Çabuk, çabuk onu aç, çabuk onu aç. Ömer.
Bomba kimde?
Kanka ba- Ogi Ogi Ogi.
<laughs>
Benim P C'den yatağa telefon attım en sağına düştü. Bekle onu almam lazım.
Riskli bölge.
Bu mektup ne lan? Elif nasıl iki bin on dokuz? Oha.
Adam yatağa diye gitti, telefon diye gitti, ne buldu ananı satayım.
B var bir tane.
İnşallah iki bin on dokuz yaşı değil de neyse.
Bomba lower.
Devam edelim.
Çekil bakayım. Sarı L P G'liymiş. Dalga geçmeyin lütfen. Çok ayıp. Araba L G, L P G'sinden mi bahsediyorum?
Lower var hala. Evet.
Ananı sikerim he. Pompalı'dan geliyor piç. O gibi silahın mermisi niye şey boş ama?
Ogi'nin takıma katkı seviyesi bin dokuz yüz on altıda Osmanlı'nın Belçika'ya yolladığı ta- Hı?
Teyze sen kaç? Alırsın lan.
Zeus sesi geldi lan. Hüseyin bıçak yiyecek.
Hmm.
Yok bıçak yemez. Alır ya.
Bakın ben bir Zanteres pick, Zanteres pick.
Aynen senin neyine sanki.
Onu al kaç.
Ananı sikeyim hakikaten Zeus.
Ben ben ne dedim?
Şimdi
Beni Zeus'tan adam yap.
amına koyayım dinle yemin ederim kalkayamaz. Dedim mi?
Ya bunlar ne konuşuyor mu? Ya short giren yok, short giren yok. Amına koyayım short bakan yok mu aranızda?
Kanka bir can hepsi. Hadi lan Ogi.
Aynen bir can.
Nerede lan?
<laughs> Hadi lan Ogi gidelim.
Ama haritaya bakıyoruz. Böyle olmaz ki amına koyayım. Senin amına siktim bekle.
Ah ya.
Ha bu maçı nasıl alamaz? İki kill aldı baba.
Sakso.
Abi ne diyor ya?
Geçen gün.
Ananı sikeyim. <laughs> Selamünaleyküm Ogi.
Yok kanka.
Memleket nere?
Öyle. Ordu. Senin?
Takım niye sarıyı reportlamaya çalışıyor?
Allah ve Atatürk'e küfür ediyormuş. Az önce mikrofonu...
B kanka.
Verme.
Mid mid mid. Short.
Hepsi mid ve B.
Ananın amı.
Short iki short.
Short yarram short short.
Yalan bakıyorum yok kimse. Ha bizim adam gidiyor lan. Öldü.
B diyenin amını sik.
Şimdi ben bu A W P'yle ne yapacağım?
B.
Oynat bakalım.
Öh.
Helal Hüseyin.
Hüseyin korktum amına koyayım.
Dünyanın spreyi.
<laughs>
Hüseyin atam ya.
Biliyorum ben biliyorum.
Abi
Ya
Oğlum Hüseyin
herifler pompalıyla geziyor amına.
bak.
atam ya.
Bak ya bak hareketlere bak ya.
<laughs> Aynen aynen. Kanka chatte ne oluyor? Niye? Neden? Al chatten yazıp o gimin gözünü.
Evet ya yakalası.
Benim niye adam yok? Kanka ağlayacağım şimdi ya.
Abi sadece beyaz yazı geliyor amına koyayım.
Bak. <laughs>
Böyle sikerim.
Ölme. Magi ölmüş. Geldi B B B.
Kanka ben.
B flash geldi. Şş. B B B.
Çok güzel.
Hepsi B.
Oğlum siz aptal mısınız amına koyayım?
Hepsi de dedim bir kişiler zaten.
Bak bağıramıyorum gece gece yani.
Ben de öyle. Geldi.
Vur.
Bıçak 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 bıçak.
Dur bekle.
Hüseyin Hüseyin
Bir daha bir daha bir
Hayır hayır.
bıçak
daha bir daha.
Vur amına koyayım, vur
bıçak bıçak.
<laughs>
ya.
Dur bekle bekle. Hayır hayır.
Vur lan.
Bir de Hüseyin'e.
Don't shoot, don't shoot. Ace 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 don't shoot. Please please please. Don't shoot.
O Magi, o Magi gel ne anlatıyor? Magi sık, sık sık, Magi sık. <laughs>
Öyle bir şey yapamaz ki.
Göster.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Ben de niye Zeus var amına koyayım?
Neyse ben B'ye gideyim.
Al bakayım.
Team'den beni arıyor.
Boşluğa doğru atıyor.
Team'den beni arıyor adam. Alın lan bunu. Lan yürü git.
Hüseyin gel biz long'da sikişelim. Bence çok makul bir teklif olur bu arada.
Hadi. Bence de.
O benim bıçaklayan kim?
Dur bir dakika, ben susturucuyu çıkarmayı unuttum.
Onu, onu, onu ye.
Susturucuyu çıkarmayı unuttum. Susturucu çok önemli.
Adam geldi beni bıçakladı ya.
Yandı öldü adam ama.
Adam yandı amına koyayım. Bekle bir daha ben yanayım şimdi.
Kanka canı kalmadı. Onun canı kalmadı. <laughs> Geldiler. Geldiler geldiler.
Allah Allah.
Geldiler.
Sikeyim.
Arda geldiler.
Kendine gel.
Adam ağda.
Kendine.
Hile.
Short giriyor da.
Kanka gel.
Sıkma amın düdü. Ananın ami.
Ya bu ne yapıyor?
Adam. <laughs> Ee, Ogi long var. Bir tane de gene long. O, o tamam.
Helal.
Diğeri low değil. Ogi inanıyorum. Helal be.
Evet.
Fatih Selim gibi be.
Kanka bir yayınıma baksanıza, oyunu oyunu bir salın. Yayına bakın, çok daha önemli bak.
Right.
Herifler birbirlerini öldürüyor. Adam banlandı amına koyayım.
Savaş çıkmıyor zaten bunlar da ya kazandı.
Hile.
Bir ban şey bir ban ne amına koyayım. Bir bunny yapmışım. Bana niye ban?
Hafif çekip midden başlasak.
O kim kanka, yeniyor mu?
Tamam.
Ananı satayım.
Ne oluyor lan?
B.
Kanka ben gene konuşamadım.
Nasıl ya?
İnanmayın o kapitalizmin oyunu. Ömer hassasiyetini mi?
Büyük bir oyunun içindeyiz. Ve ye, o kadar zenginiz ki amına koyayım yerde A K var.
Hile.
B.
E, A. A'da. Yo yo B değil.
Aynen amına.
A döndü.
Sus ya. Şöyle gidelim.
Bomba A'da plantlenecek, izle.
Ananın amında bomba plantlenecek. Bomba kimde?
İzle bak.
Şeyde. Ogi ön karşına A P çıkar. Dikkat et, ses sakın ses verme.
Plantleniyor bombayı. Bak dedim.
Sakın ses verme.
Burada da.
<laughs> Dink. Dink.
Şey otuz altmış doksan
Nasıl ya?
Molotov at.
edit yapacağım bizim şeylerle, vuruşlarla.
Molotov at.
Vurayım mı ya?
Hayır.
Hop seni. Ah.
Son
Kanka bir şey diyeceğim.
Geldi Flash'ınız geldi ama.
Bir şey diyeceğim. Bak videoya bakın. O, <laughs> o bloktan ben.
ben en son bloklandığımda Kerem ailevi değerlerime sövmüştü.
Anasını siktimin magisi ya.
Üzülmüştüm biraz.
Sen demiştin ya kapıyı bloklamışsın. Videoya bakın o ben değilim. Bir baktık video sen bloklamışsın.
Evet evet evet. Hala video var. Kerem ailevi değerlerime sövdü.
Hay ananı avradım.
Aptal aptal aptal.
Ya, e, Hüseyin'in önünde şehit oldu.
Allah rahmet eylesin.
Üf. Neyse ya.
Ananın amı gitmiyor.
Kanka biz tabanca round'unu nasıl kaybettik ya?
Aga siktir et. Batu olsaydı küfür ederdi. Ama kill alamazdı yine de.
Deagle çekin bakalım.
Deagle'ları çekin.
Deagle çekin bakalım.
Deagle çekin dedik. O iyi. Deagle çekin söz.
Deagle çekin.
Çektim kanka.
Tamam Deagle. Hile. Helal Hüseyin.
Sikerim ha. Ananı sikim.
Kanka B'ye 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 B'ye.
Ee, Ömer koşalım B'ye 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 B B B B B.
Bomba bende.
Hatta
Pesek istersen.
Şimdi dünyanın en iyi...
Makon'la gireceğim amına koyayım direkt.
Ne diyorsun ya?
Al bombayı al.
<clears throat> Ben dünyanın en iyi kapısı olmak için.
Sen benden daha öndesin. Sen benden daha öndesin. Kanka engelleme aptal.
Bombayı adam aldı.
Flash atın
Bak şimdi
Bomba kimde?
girin, flash atın girin, flash atın.
dünyanın en iyi smoke.
Ömer. Eh!
Ben taktik yapacağım.
Anasını mı ya? Herifler bo şey yanıcı attı, yanıcı attı.
Kanka bombayı getirsene.
Kanka siz e, izle.
Ha herifler yanıcı attı ya. Hüseyin öpüştük biraz önce.
Allah.
A'ya bombayı plantledim.
Sıfır.
Onu nasıl yapacaksın la? Oha.
Geldi geldi gördü beni ama.
Sük.
Geldi mi?
Selamünaleyküm.
Kanka aleykümselam.
Çete
Hayırlı cumalar da.
O B'de adam var.
Adam pitte beyler.
B'de benden başka kimse yok beyler.
Ne demek?
Pitte pitte pitte. Oğlum bomba burada lan.
Kanka ben A'ya plantledim sizin için bombayı.
<laughs> Hayır plant dedin.
Bomba kimde?
Infonun, infonun,
Aynı şey oldu lan. Bomba kimde oldu?
infonun doğruluk seviyesi Sinan Engin'in Gürsaçlar.
Bu eli alamazsınız maç win.
Sus sus sus.
Ben de çok iyi işte ben kanka.
Lov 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 lov. Azıcık evet.
Bu yüzden bak.
Lov değilmiş. Diyeceğim o susturucusuz M M on altı mı?
He.
M on altı.
A K'm nerede ya? A K'mi geri ver.
M on altı.
M on altı.
O M on altı değil oğlum. O ne?
M on altı.
A K değil mi?
Aha.
Bu. Bu A K oğlum daha demin, daha deminki rahat.
Anasının ama o, o elindeki A K.
Daha deminki round elimdekini soruyor.
He yok lan o şey e, neydi? Atom bombası senin elindeki Ömer.
<laughs> Kaynak Sinan Engin gür saçları.
Sandım opsiyonel.
Benim canım yok ya. Alsana şu bombayı.
Sandım
Ver.
Oğlum niye canın?
opsiyonel ya.
Evet.
Kanka adam har adam adam kendini çok güzel feda etti.
Güzel yeni klip, yeni klip.
Bekledim ben kendimi abi.
Hüseyin sen bir yayına bak bakalım.
Ben buradan niye çıkamadım?
Nerede oğlum bu?
Ya kapıya baksana. Bir de ben bakıyorum kapıya.
Kapıya bak. Ya da bak.
O ne ya?
Çok iyi. Bu ne kanka?
Ömer cidden o attığın, Ömer Ömer cidden o attığın, attığın Reels'in
Harbiden çok iyi.
Kanka
peşindeki adamın ben olup olmadığını tartıştınız
Susun.
Batu, ben, ben
Heh,
Ne oluyor kanka?
yemek yapacağım babamla.
ne zaman geleceksin?
Ee, yirmi dakikaya falan herhalde.
Bunlar ayak ne lan?
Hadi geç
Aa!
Tamam ben bekliyorum hadi.
Velet ayak.
Neyse patladı.
Ömer diyorum ki sen
Neyse patladı
Alamaz
cidden
patladı güzel. Herifin
alamaz alamaz.
cidden yirmi dakika onun ben olup olmadığımı tartıştınız mı?
bir canı falan kaldı ya. Ben senin amanın olduğunu tartıştım.
Evet, Olgun'la hatta Olgun yayın açtım dedi ki oğlum bu çocuk şeye çok benziyor dedim. Batu'ya bir baktım Batu atmış, he bu Batu dedim.
Mal.
Bomba kimde?
<laughs> Bomba kimde?
<laughs> Bomba kimde?
B gel Ömer.
Geleceğim.
Ya bombayı ver bari ya.
Harbi ya.
Ha bende mi? Plant deyip geleyim istiyorsanız.
Ya ver ver ver.
Aynen tamam kardeşim. Hemen engelle.
Bir de, bir de smoke ver arabana.
Versene oğlum.
Sen niye otuz üç cansın lan? Ha doksan sekizmiş.
Amına koyayım ya.
doksan dokuz Allah'ın cahil cehil.
Aynen ya. Ben
Erdem'e bak bıçak sallayarak.
<laughs> otuz üç yapmamı istiyor musun?
Yok.
Ka Erdem niye dört?
B B B B flash.
Ne diyorsun sen?
Ka adamlar B'ye giriyor yalnız biliyor musunuz değil mi? Pardon biz T'ydik.
Arka lan lan doğru geldi. Doğru geldi. Doğru.
Ana.
Asist geldi bana Hüseyin'den. <laughs> Yat bakalım. Oğlum ben nasıl asist aldım lan Hüseyin'den?
Vurmuşum ben de gelişini.
Arda senin ben fantezi silahını.
Ananın amına soku ikisi. Ananı sikim adam penta attı lan.
Arda senin ben fantezi silahını.
Pompalı. Kanka ama E sonundan atılıyor yani. Oğlum bak siz oynamayı bilmiyorsunuz. Bak böyle bu silahla oynayacaksınız.
Nihat düzgün oyna bak. Recep sen ne ara maganda oldun? Beyler Recep eğim ya kitleyim.
Sinirlendirmeyin lan beni.
Kanka adam pompalıdan sekiz tane cephanelik bize attı. İkisi benim kafama. Üçü Ogi'ye, ikisi boşa, ikisi de Mage'ye geldi.
Cephanelik. Cephanelik.
Long gireriz ya.
<laughs> Kanka ben plant deyip geliyorum, bekleyin.
Long gireriz.
Kanka aa aa aa.
A'ya gidelim evet evet evet.
A mı? Tamam geliyorum.
Silahlara bak ananızı avradınızı topunuz ya.
Ama B'ye yakındık da neyse. Aman azige.
Flash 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 flash.
Erdem bana niye pompalıyla sıktı kanka?
Lan sıkma sıkma. Ne yapıyorsun?
Şuradan bir
Niye e, Batu?
Orospu.
Bir dakika. Niye öldün Ogi?
Batu.
Erdem beni öldürdü.
Neden?
Opsiyonel.
girelim şuradan.
Oyun bozanlık, oyun bozanlıktan replay'in Erdem'e.
Girme.
Erdem'e oyun bozanlıktan replay'in seri.
Abi biz nereye gideceğiz amına koyayım?
Ben Ömer'i rap
Oo.
O gün sana bir şey anlatayım mı? Bizim bu ikisi oyun oynuyorken.
Anlat kanka.
Kanka bak bundan üç yıl önce biz beş kişi işte beş vs beş atıyorduk. Bir anda bir baktık iki kişiyiz. Yani iki kişi kaldık. Ve yanımdaki adam elli kill falan. Yani kazanmaya çalışıyor ve kazanıyordu. Bak son el
Hangi oyun?
Ama değil mi?
kazansak alacağız. Ne yaptım tahmin et.
Ne yaptın, adamı öldürdün.
Adamı oyundan attım. Ben yo yo ben ölmüştüm.
Çok iyi.
Adam penta atıyordu. Bir kişi kaldı. Önündeydi, adam oyundan attım. Adam e, bana Steam'den buldu, WhatsApp'tan yazdı, Insta'dan yazdı.
Çok iyi. <laughs>
Seni bulacağım dedim. Ben de e, Afganistan.
Ananı s**. Nasıl?
Konum Afganistan.
Evet, yeni klip. Yeni klip. Çok iyi.
Geldi çocuk.
Ah, bu ne kanka?
Kanka pompalı oynuyor. Hayır kanka.
Adam a- adam o mesafe
Kanka herifler hakikaten pompalı, niye pompalı oynuyorlar amına koyayım?
Sıksana kanka, tek tek sıksana ya.
adam adam atam atam <clears throat> o mesafeden pompalıyor öldü.
Mustafa.
Tabii ölüyorum, X'ten var amına koyayım. De bir şey diyeceğim.
Tam taş taşımıyor maçı.
Benim elime niye S şey geldi amına koyayım? A K kimde? Niye elime S G geldi?
Merhaba.
Benden geldi kanka.
Nerede ya?
Ne güzel silah yoktu Allah'ın.
Niye geldi A K amına koyayım?
Ne istiyorsun? Silah veriyordu.
Long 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 long.
Hemen gidelim. Bitirelim artık, komik olmamaya başladı.
Long'a gidelim de artık.
Bak flash attım.
Ömer.
Flash'ı bize attı ama.
Alev alev. Alev alev.
Ömer sen niye oraya attın?
Yanıyorum.
Kanka ölüyoruz.
Orospunun çocuğu, orospunun piçi. Öl amına kodum piçi.
Kim ya o? Onu atan vallahi komik değil kanka. Ya bir kez yapıldı, ikinci vallahi komik değil.
Kanka eee, long long he- şey low low altta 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 low low altta low altta low bir H
Hı hı. He, tamam tamam.
Bekle, dur.
S'si var. Tamam tamam diyor bak, anasını avradını.
Ananın mı? <laughs> Anasından mı o ki gördün mü? He.
Allah'ın dedi.
Ha öldü be.
Bıçağı atlayacaktım amına koyayım abi.
Hile.
Evet.
Aa City şey amına koyayım site.
Ha.
City'de var, aşağıda da var, aşağıda da var.
City de var, site de var. Uyanın amına koyayım.
Flash'ın işlevsellik seviyesi Sinan Engin'in gür saçları.
<laughs> Bıçak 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 bıçak.
Hangisi öldü ki?
Hile.
Ha bak orada orada. Arda deneme, Arda deneme.
Yes.
Helal.
Helal. <laughs>
Evet. Evet. Mola iste.
Kanka mola iste.
Mola oylama başarılı.
<laughs> Hadi rank. Rank. Rank vermezse kanaldan Ogi'yi atıyoruz. Ogi ooo rank vermedi.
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 Siktir git. Batu'nun amına koy.